Değerli meslektaşlarımız, denizcilik sektöründe çalışan değerli dostlarımız, Wista Türkiye olarak on beş yıldır denizcilik fakültelerinde okuyan kız öğrenciler için verdiğimiz bursları bu senede devam ettiriyoruz. Bu yıl tekrar Gemi Brokerleri Derneği'nin sevgili başkanı Onur Başkan'la birlikte sizlerin de desteğiyle bu olayı daha da büyütmek, daha da geliştirmek, sizlerin desteğiyle bu öğrencilerimize biraz daha dokunmak istiyoruz. Sevgili başkanım burada, kendisiyle birlikte Wista Türkiye ve Gemi Brokerleri Derneği olarak ortak adımlarda sizlerin desteğini bekliyoruz.
Gemi Brokerleri Derneği olarak her yıl geleneksel bir yıl sonu eğlencesi düzenliyoruz. Bu güzel birlikteliği ve dayanışma ruhunu sizlerin desteğiyle kız öğrencilerimizin geleceği için kullanmak istiyoruz. Sizleri Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında yüz bir kız öğrencimiz için başlattığımız burs kampanyasına destek olmaya çağırıyoruz. Kız öğrencilerimizin geleceği için yapacağımız yardımlar ve bağışlar burs fonuna aktarılacak, onların geleceği kadar kendi geleceğimize de ışık tutacaklardır.